Yöneticileri, değerli Çan halkı, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize bizler de Türk Eğitim Sendikası olarak saygılarımızı sunuyoruz. Bu akşam burada Eğitim Birliği Sendikası ile beraber biz de Türk Eğitim Sendikası olarak Kamu-Sen'e bağlı Türk Sağlık Sen, Türk Büro Sen ve diğer e, alt gruplarla beraber bu ortak bildiriyi yayınlamaya, size duyurmaya kar- karar verdik. Mustafa Kemal İzmir işgal edildiğinde Samsun'a çıktığı zaman Samsun'da görevi haricinde görevine karşı olarak Havza'da bütün Türkiye'yi protesto mitingleri yapmaya davet etmiştir. Padişahın, Osmanlı hükümdarının görevlendirmesine, görev yazısına aykırı olarak. Ve bundan sonra baktığımızda Erzurum Kongresi'nde milli iradeyi esas kılmak esastır demektedir. Evet, demokrasilerde milli irade esastır. Evet, cumhuriyetlerde, demokratik cumhuriyetlerde. İşte bin dokuz yüz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla egemenlik yönetim saltanattan milli iradeye dönmüş ve millete ait olmaya başlamış. Fakat o günden günümüze kadar bir takım durumlarda, te-, zamanlarda diyelim altmış, yetmiş bir ve seksen ve daha sonraki süreçlerde günümüze kadar milli iradenin hakimiyeti, milletin hakimiyeti sekteye uğramıştır. Evet, on beş Temmuz iki bin on altıda da sekteye uğratılmak istenmiş ve bu darbelerden sonra hep Türk milleti bunun acısını devlet olarak ve millet olarak çekmiştir. Ve biz de on beş Temmuz'da bu menfur saldırıyı, darbe girişimini kınıyoruz. Türkiye Kamu-Sen her şart altında kesintisiz demokrasiden yanadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm kurum ve kuruluşlarıyla köklü bir maziye sahip bir devlettir. Türk Eğitim Sen darbeci anlayışlara her zaman karşı olmuş ve hep demokrasi tarafında saf tutmuştur. Asla ne darbelerden ne de antidemokratik yöntemlerden nemalanmamıştır. Ülke bütünlüğüne kasten demokrasi karşıtı davranışlarda bulunanlar hukuk önünde gereken cezayı almalıdır.
Bu davranış ülkemizi küçük düşürmüş, ülkemizin birliğine, dirliğine ve onuruna yapılmış bir saldırıdır. Türk milleti askeri ve polisiyle bütünleşerek, özellikle milletin bütün fertleriyle birlikte bu hain girişimi bertaraf etmiştir. Bu sırada hayatını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyoruz. Ailelerine ve yüce Türk milletine başsağlığı diliyoruz. Milli birlik ve beraberliğimiz asla bozulmasın. Son olarak milletimizin birlik ve beraberlik içinde demokratik, milli ve üniter yapımızı koruyarak geleceğe güvenle yürüyeceğinden asla şüphe duymuyoruz. Ülkemizin demokratik hayatı, milletimizin huzur ve ebedi varlığı daim olsun. Evet, Türk Eğitim Sen kesintisiz demokrasiden yanadır. Evet, bu menfur darbe girişimini de şiddetle kınadığımızı size eğitim sendikaları olarak duyururuz saygılarımızla.